Merhaba arkadaşlar, bugün neden oyun bozanlık yapmamanız gerektiğini ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. İlk önce belediye başkanı olmamız gerekiyor. Şimdi ilk gecenin bitmesi ve biz ölmemeliyiz. Şu anlık her şey yolunda. Kurt adamlara yardım ederek kendi rolümü ifşalıyorum. Şimdi kurtlar kime oy verirse ben de ona oy vereceğim. Oyun bozanlık yapmanın en iyi yolu bu. Herkes sinirleniyor ama fazla düşünmemize gerek yok. Sonuçta bugün toksik bir oyuncuyuz.
This needs to stop now.
Her şeye rağmen köylüler kazandı. Ama eminim ki en az bir kişi bizi raporlamıştır. Lütfen oyun bozanlık yapmayın.
Tabii efendim.